Okuma parçası. Bir şehidin mektubu. Dünyada geniş yankılar uyandıran Kıbrıs Harekâtı, Mehmetçiğin göğsündeki sarsılmaz imanın bir nişanesi olan tüyler ürpertici sahnelerle doludur. Bunlardan birisini, Kıbrıs'ta çarpışan ve Kocaeli'nin Gölcük ilçesine bağlı Ulaşlı köyünde oturan Muammer Gökalp'ın ağzından dinleyeceğiz. Yazı ile ilgili röportaj, Karamürsel Ekspres gazetesi yazarı Erdoğan Özdemir tarafından yapılmış ve Muammer Gökalp'ın ifadeleriyle Zafer dergisine gönderilmiştir. Muammer Gökalp anlatıyor. Askerlik görevimi yaptığım Gaziantep'teki 49. Piyade Alayı, Kıbrıs Barış Harekatı'nda ilk çıkartmaya katıldı. Birliğimize, düşman kuvvetlerinin kümelendiği Beşparmak Dağları'nın ele geçirilmesi emri verilmişti. Yoğun bir ateş yağmuru altında savaşıyor ve şehitler veriyorduk. Hiç unutmam, Ağrılı İsa Aslan adında bir arkadaşım taarruz sırasında kullandığı 76 kiloluk yakın destek topunu "Ya Allah" diyerek tek başına omuzladı ve bir günde çıkabildiğimiz yokuşu bir solukta tırmandı. Normalde mümkün görülmeyen bu hadise, Cenab-ı Hakk'ın ne büyük yardımlarına mazhar olduğumuzu açıkça gösteriyordu. Zira bu taarruzda en ufak bir hata kesinlikle ölüm demekti. İşte bu taarruz sırasında daha önce hiç görmediğim bir asker siperde yanıma yaklaştı ve cebinden çıkardığı mektubu bana uzatarak "Türkiye'ye döndüğünde bu mektubu üzerindeki adrese bırakırsın" dedi. Şaşırmıştım. İkimiz de savaşın içindeydik ve kimin sağ kalacağı belli değildi. Ben moral vermek gayesiyle "İnşallah ikimiz de döneceğiz" dedim. Asker, "Ben dönemem ama sen döneceksin" karşılığını verdi. Bu arada mektubu almam için ısrar ediyordu. Emrivakisi karşısında şaşkınlığım daha da arttı. Bu adam benim döneceğimi, kendisinin kalacağını nereden biliyor diye düşündüm ve dayanamayarak mektubunu aldım. Tabi savaş hali. Askeri bir daha görmedim. Tam teçhizatlı ve silahlı olan bu asker, bildiğim kadarıyla bizim birliğin askeri değildi. Çarpışmalar sırasında bacağımdan yaralandım ama gene taarruza katıldım ve bir yıl sonra terhis olup Ulaşlı'ya döndüm. Mektubu unutmuştum. Bir gün bavulumu karıştırırken emanet mektup gözüme ilişti. Ertesi günü mektubu yerine ulaştırmak için İstanbul'a gittim. Üzerindeki adrese göre ev Aksaray'daydı. Evi buldum. Bu arada mektubu veren asker belki dönmüştür diye düşünüyordum. Kapıyı çaldım. Yaşlı bir kadın kapıyı açtı, mektup zarfında yazılı adresi sordum. "Burası" dedi. Mektubu kendisine uzatarak, "Bu mektubu oğlunuz Kıbrıs'tan gönderdi" dedim. Bilmem belki kendisi de gelmiştir. Kadın büyük bir şaşkınlık içinde beni içeriye davet ederken "Bizim Kıbrıs'ta çarpışan oğlumuz yok" dedi. İyice şaşırmıştım. Biraz sonra kadının eşi de yanımıza geldi. Hadiseyi ona da anlattım. Yaşlı adam bir şey söylemeden yanımdan ayrıldı ve biraz sonra bir fotoğraf albümüyle birlikte geldi. Albümü açtı ve üç gencin birlikte çektirmiş olduğu fotoğrafın ortasındaki delikanlıyı göstererek "Size mektubu veren bu muydu?" diye sordu. Resme baktım. "Evet, buydu" dedim. Gayet iyi hatırlıyorum. Kadın hıçkırarak ağlamaya başlamıştı. Yaşlı adam, "Resimdeki genç oğlumdu" dedi ama 35 yıl önce Kore'de şehit düşmüştü. Kendimi evden dışarı zor attım ve o hadiseyi bir türlü unutamıyorum.